Merhabalar, canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım. Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım. Yengeçler, ay kız bu ne? Bak şimdi. Evet, şimdi ya hanenin içinde kocaman bir yılan dikilmiş. Bak görüyor musun? Hemen böyle 3 kişi. Sen, bunlar senin çocukların olabilir. 3, hatta burada da bir 3 rakamı var. Şimdi sen ve çocukların birbirinize destek oluyorsunuz, tamam mı? Mesela yeni bir hayat düzenine doğru girmek istiyorsunuz. Sen, çocukların, işte en yakınların birbirinize çok güzel destek oluyorsunuz. Ama bunun yanı sıra şimdi bak önümüzdeki günlerde para konuları çok önemli olacak senin ve bu para konuları nasıl önemli olacak biliyor musun? Bak şimdi bu aralar hani bu çocuklar da küçük fark ettinse işte okul alışverişleri, okul şeyleri falan derken çok yanlış yerlere çok yanlış paralar harcayabilirsin, ona dikkat et. Şimdi böyle eğer sosyal medya üzerinden alışveriş yapıyorsa arkadaşlar bak şimdi bunu söyledim diye kızmayın bana. Çünkü bu ara gerçekten çok feci dolandırılabilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olun. Hani böyle nasıl dolandırılabilirsin? İşte bak telefonla dolandırılma şeyleri var değil mi? Mesela diyor ki işte bankadan arıyorum. İşte şöyle şöyle böyle böyle onaylıyor musun? Sakın o banka şeylerini falan onaylamayın. Gerçekten çok kötü dolandırılabilirsiniz. Evet. Şimdi bak. Şimdi bu ayın 19'unda bir dolunay olacak biliyorsunuz. Bu dolunay sizin için parasal konuları gündeme getirecek. Mesela hanenizde bazı okullar hayatıyla ilgili harcamalarda, sağlık konularıyla ilgili harcamalarda biraz artışlar olabilir. Hemen burada aslında müjdeli bir haberin geliyor ama o haberin Eylül ayının ortaları gibi. Hep 3 rakamları çıkmış. Hep 3 vakitler arasında bir durumlar olmaya başlıyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Birisinin kafasının içinde böyle sana çok kızgın olan, sana çok kızan biri var. Bu kim olabilir? Ya senin çok rahat olduğunu, çok iyi olduğunu ama kendisinin biraz sıkıntı çektiğini, maddi sıkıntıları olduğunu ama senin ona hiç de destek olmadığını falan düşünen biri olabilir. Bu mesela senin kardeşin olabilir. Ailenden birisi olabilir. Şimdi bak, burada karşılıklı konuşuyorsunuz. Bak hemen bu ortada bir kese var. Sanki böyle bir para ya da altın kesesi gibi. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Kardeşlerle aranda maddi konular, mesela borç istemek gibi durumlar olabilir. Şimdi böyle şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu aralar ne kimseden borç al ne kimseye borç ver. Çünkü şunu bil ki borç verirsen eğer alamayacaksın. Dikkatli ol. Parana puluna sahip çık. Dikkatli ol. Önümüzdeki günlerde mesela iş başvuruları yapabilirsin. Bu iş başvurularına güzel cevaplar alabilirsin. Mesela önümüzdeki günlerde miras konuları varsa bu konularla ilgili sözleşmeler, anlaşmalar yapılabilir. Ama mesela bence bu Ağustos ayı bitmeden anlaşmalara, sözleşmelere imzalar falan atmamalısın. Evet, çok agresif olacaksın. Bak gerçekten sakin olmaya çalışacaksın ama sakin olamayacaksın. Çünkü böyle hani böyle dolunay enerjisi de, şimdi sen yengeçsin ya, zaten dolunay seni çok etkiliyor. Ve bu dolunay enerjisi de seni gerçekten çok etkileyecek ama nasıl etkileyecek? Sen de böyle sinir ve agresiflik yapacak. Gerçekten kendini çok gergin hissedebilirsin. Hatta belki şu anda başlamış bile olabilir. Ama sakin olmaya çalışmasın. Mesela iletişim konularında çok güzel diyaloglar kuramayabilirsin. Çok güzel iletişimler kuramayabilirsin. Daha böyle gergin hissedebilirsin kendini. Hani böyle patlamaya hazır bomba gibi. Evet, bu hafta parana puluna sahip çıkmalısın. Mesela güzel olan ne? Geçmişte vermiş olduğun paralar, borçlar varsa bunları talep edebilirsin. Talep ettiğin zaman bu sana ait olan paraları alabilirsin. Bak mesela buradasın ve elinde bir horoz çıkmış. Büyük ses getirecek haberler alacaksın. Mesela ne zamandır adım atmayı düşündüğün işler var ama bu işlere bir türlü cesaret edemiyorsun. Bu ara değil ama Eylül ayı gibi adımlarını atabilirsin. Bu ara geçmişte yarım kalmış olan işlerini tamamlayacaksın. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Acaba senin bir köpeğin mi var ki? Bak burada minik bir köpek çıkmış, görüyor musun? Bir evcil hayvanın varsa onunla biraz ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Belki o biraz obez gibi bir şey olmuştur. Bunu sürekli gezdirmek, dolaştırmak zorunda. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu gezmeye, dolaşma, yürüyüşler yapmak sana da iyi gelecek. Çünkü agresifliğini alacak gibi görünüyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. S ya da Ş harfli birinden haberler geliyor peş peşe. Evet, hanenin içinde bir A harfi çıkmış. A harfli biriyle böyle tokalaşıyorsunuz. Bak, bir anlaşma yapacak olabilirsiniz. Bu anlaşmanız ne ile ilgili? Aa bak, işte bu işte bir miras. Bak 1, 2, 3, 4, 5 bayağı kalabalık böyle. Birisiyle anlaşmalar yapıyorsunuz. Bu miras olayında bunlar payları olan insanlar ve haber bekliyorlar. Şimdi sen burada rahat edeceksin. Evet, burada kocaman bir kedi çıkmış. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Evet, bir yolun var. Bir yola gitmeyi planlıyorsun. Şu an için kapalı. Şu an için kapalı gibi görünüyor. Gerçekten üzerinde çok fena göz nazar var. Kendini hep oku. Burada sanki bir balık adam gibi böyle derinlere dalan balık adam gibi bir şey çıkmış. Derinlere dalıp sanki oralardan hazine çıkartmak istiyor. Bir kere burada ay yıldız çıkmış. Yıldızın gerçekten yükseliyor. Güzel bir döneme gireceksin aslında. Ama bu ara maddi konular gündemin olabilir. Yani çok fazla para harcamamaya dikkat edersen senin için daha iyi olacak gibi görünüyor. Burada sıkıntıların inşallah gidiyor. Haber beklediğin biri var. Israrla bekliyorsun ama o da ısrarla o haber gelmiyor yani.
Belki böyle hayatından gitmiş insanla ya da hayatında olan insan olabilir ama mesela birkaç gündür yazmıyordur, birkaç gündür aramıyordur. Bununla ilgili haber bekliyor olabilirsin. Gelecek haberin, merak etme, illaki arayacak yani. Dur şunu şöyle koyalım da. Şimdi bu birbirine bak. Boynunu görüyor musun? Bak saçları bir bayan, burada da bir erkek, birbirlerine sarılmışlar. Şimdi böyle hayatındaki erkek de hayatından çıkmış, gitmiş ama yeniden girmeye çalışan erkek de yeniden bir araya gelecek olabilirsin. Bak birbirinize sarılmışsınız, sarmaş dolaş olmuşsunuz. Aranızda bir küçük minik bir yılan var ama şifa yılanı, şifalanacaksınız. Senin böyle bak saçının altında bir ay çıkmış, onun saçının altında da yine aman saçının altında diyorum. Onun kolunun altında yine böyle bir S ya da Ş harfi gibi bir harf çıkmış. Aydınlık kapılar var açılmış olan. Bak bir ev, ev tutmak, ev yerleştirmek, ev, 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 evle ilgili bir durum var. Aydınlık kapı. Burada bir N harfi çıkmış. N harfli birinden iki tane haber geliyor. Burada namaz, burada bak bir şey okuyan biri var. Galiba dua okuyor, kitap okuyor. Burada namaz kılan biri var. Hemen ben birisi okuyor, birisi namaz kılıyor gibi. Yani böyle dini konularla ilgili belki mesela bu aralar dini kitapları merak etmişsindir. Bunları okuyup bunlarla ilgili bir şeyler öğrenmeye, araştırmaya başlamışsındır. Mesela namazı deneyimliyorsundur. Dini konularla ilgili bir böyle bir ne denir? Dini konulara yönelme gibi bir durumun var bugünlerde senin. Belki de çok da iyi bile olabilir yani. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Kalabalık ortamlarda kalabalık insanlarla olacaksın. Mesela burada büyükçe bir eşya çıkmış. Bak şöyle oturma yeri, şu arka tarafı büyükçe bir koltuk gibi. Koltuk almak, evin eşyalarını değiştirmek, yenilemek gibi bir durumların olabilir. Evet, ev eşyası yenilemek, değiştirmek, bunun gibi bir durumlar. Yolların var, tertemiz yollar açılıyor önünde. Birisiyle sarmaş dolaş olmuşsun. Yani o istediğin birlikte olmak, kavuşmak, sarılmak gibi durumları yaşayacaksın. Büyükçe bir at kafası çıkmış. Bir konuda muradına ereceksin. Birisiyle sürekli didişiyorsun. Hani böyle hayatında böyle sana sıkıntı veren, seninle sürekli didişen, senin ailenden biri olabilir. Ne bileyim annen olabilir, baban olabilir. Sürekli böyle bir problem var aranızda. Sürekli hani böyle iki kuma gibi sürekli didişiyorsunuz ama çok ilginç, o kuma gibi gördüğün kişi senin annen bile olabilir. Hani o da seni öyle görüyor, sen de onu öyle görüyorsun belki. Niye öyle anlamadım ama öyle yani.
Evet. Evet, çok fedakar bir insansın. Şimdi çok fedakar bir insansın. İlişkilerinde ve eğer ortak işler yapıyorsan birileriyle ilişkilerinde ve ortaklıklarında birazcık problemler var gibi. Yalnız bu problemler kendiliğinden oluşmuyor. Birileri laf taşıyor, birileri işini bozuyor. Bu ara bu <clears throat> bir bayan zannedersem ve bundan biraz şüphelenmeye başlamışsın. Şimdi o şüphelendiğin kişi kimse onun üzerine biraz odaklan. Ama bir müddet sonra konforun, rahatın daha bir böyle yerine gelmeye başlıyor. Çünkü çözüm yolları bulacaksın. Aşk konularıyla ilgili sabırlı ol. Bu ara hiç hani böyle aşk konusuyla ilgili hiç problemin yokmuş gibi davran. Sen böyle işinin gücünün tutkularının peşinde ilerlemeye devam et. Kendini güvende hissedeceğin bir döneme giriyorsun. İşle güçle ilgili ya da ailenle ilgili zaten bir takım mücadeleler veriyorsun. İlahi sistem tarafından korunuyorsun ve bir özgürleşme dönemine giriyorsun. Şimdi böyle arkadaş çevrenle ilgili bir kaotik döneme girdin. Ve bu dönemde bazı arkadaşlarını hayatından gönderebilirsin. Bak, bunları tespit edeceksin. Bunları göndermeye çalışacaksın. Aranızda tartışmalar çıkacak. Sakin ol. Sakin kal. Çünkü o insanlar kimse, onlara güvenmiyorsun. Evet, gerçekleri göreceksin. Bak, gerçekleri göreceksin. Gördüğün gerçekler çok da hoşuna gitmeyebilir ve gerçekten seni zorlayabilir. Çok zorlanacağın dönemlerdesin. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. Büyüme, genişleme dönemindesin. Şansın, talihin çok açılıyor. Kendini aşırı duygusal hissedeceksin bu dönemlerde. Ama böyle işinle gücünle ilgili konularda ya da yapacağın sözleşmelerde önemli ayrıntılara odaklan. Güçlenme dönemindesin. Planlı ol. Planlı hareket et. Planlı hareket ederek, her şeyini planlayarak gerçekten çok güzel şeyler başaracaksın. Evet, bunun da farkına vararak hareket et. Evet canlarım benim, sevgili yengeçler. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kötü eleştiriler yapanlara söylemek istediğim bir şey var. Yapmayın arkadaşlar boşuna. Çünkü engelliyorum yani. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani neden? Ne gerek var? Bak, bak diyorum ki ben burada. Biz burada eğlenme, hani ben demiyorum ki tövbe estağfurullah benim her dediğim aman çıkacak falan. Yani ben size söylemek istiyorum ama bu arada fallarım da çıkar, unutmayın. Bu arada benim söylemek istediğim şu. Tedbir alın. Arkadaşlar evet, kötü şeyler yok mu hayatta? Bu hafta bir kere hiçbir burç için çok iyi bir şey yok maalesef. Evet, çünkü hep sıkıntılı zamanlardayız. Dolunay demek ki bizi sık kötü etkileyecek. Ama buna ne yapabilirsin? Mesela bak diyorum ki dolandırılmamaya dikkat et. Bak daha geçen gün Bir tane böyle yorum yaptığım bir arkadaş. Diyorum ki paranızı burnunuzu kimseye kaptırmayın. Borç para vermeyin. Bak kaptırmış parasını, dolandırılmış o kadar söylediğimiz halde. İşte nedir? İhtimaller içinden ihtimaller seçmek değil mi bu? Yani tedbir alın, tedbir alın diye uyarmak arkadaşlar. Söylediklerimizi hemen yanlış anlamayın, yanlış yorumlamayın. Ne biçim fal bakıyorsun falan gibi yazılar geliyor. Evet, böyle bakıyoruz maalesef. Uyarıları alırsan ne ala. Evet canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.